Altı partinin liderleri on ikinci kez bir araya geliyor. E, merak konusu aslında aday belirlenecek ama açıklanacak mı? Neler olacak? E, şunu sormak istiyorum ilk olarak. Sizce geç mi kaldı aday belirlemekte? E, bu durum seçime nasıl yansır?
Tabii çok geç kaldılar. Ee, bu saatten sonra da artık e, açıklayacakları adayı da çok yıpratmış olarak e, bir adaylık sürecine e, sokmuş oldular. Bu zaten çok evvelden açıklanması gerekirdi. Ama açıkçası hem sosyolojik anlamda hem ideolojik anlamda hem de Türkiye'nin iç ve dış politikasına ilişkin konulardaki e, çelişkiler, çelişkiler anlamında e, ortak aday belirlemeleri çok zordu. E, çünkü ortak aday bir sonuçtur. Yani siz sosyolojik, ideolojik e, birlikteliği sağlarsınız. E, iç ve dış politikada ortak müşterekleri sağlarsınız, aday ortaya çıkar. E, tabii siz daha bunlarda a, bir mutabakat sağlayamayınca adayı da belirleyemiyorsunuz. E, bunu gören seçmen de şunu diyor. Yani bunlar daha adayı bile belirleyemiyor. Yani beni nasıl yöneteceğini, beni hangi sahiplerle yöneteceğini, beni hangi altyapıyla, müktesebatla yöneteceğini de bilmiyor e, demek oluyor. E, şimdi Türkiye birçok e, ithal krizle, kendinden kaynaklı olmayan birçok krizle e, boğuşan bir ülke. E, şimdi siz daha aday belirleyemeyen e, bir yapıdan e, bu krizleri çözmesini veya Türkiye'nin geleceğine ilişkin e, vizyoner projeleri ortaya koymasını bekleyemezsiniz.
Evet.
Dolayısıyla açıkçası bu saatten sonra işleri çok zor.
Şimdi C H P lideri Kılıçdaroğlu aday toplantıda belirlenir ancak daha sonra açıklanır demişti. Neden e, belirlense dahi açıklamayı sona bırakmak istiyorlar peki? Bunun sebebi ne sizce?
Bu bir bu, bu bir özgüvensizlik. Ee, belki de e, artık bu zamanda bile aday belirleyemediniz mi serzenişlerine de bir ön cevap hazırlığı olarak görüyorum. Yani çünkü e, özellikle muhalif medyada veya muhalefete destek veren e, seçmen kitlesinde şu vardı. İşte biz enflasyondan şikayet ediyoruz, işte depremden şikayet ediyoruz, e, birçok meseleden şikayet ediyoruz ve eleştiriler getiriyoruz. Ama hükümet bu alanlarda ortaya bir şey koyarak, e siz bu alanlarda bile ortaya bir şey koyabilecek birlikteliği gösteremiyorsunuz deniyordu. E şimdi tekrar deprem sonrası meselede bile aday belirleyemedikleri an veya en azından bunu deklare edemedikleri an e, ciddi eleştirilerle karşı karşıya kalacaklar. Seçime şurada kalmış e, işte Mayıs ayı üç aylık bir süre zarfı. E, depremden dolayı acil yaraların sarılması için bir e, hamle hamleler dizisi gerekiyor. Dizisi gerekiyor. E, siz bu hamleleri yapabilecek kadroyu bile daha oluşturamadınız mı deneceği için e, şimdiden böyle bir ön alma, e, manevra alanı oluşturma cevabı olarak görüyorum.
Hı hı.
Bu da çok ciddi bir özgüvensizlik ve bir noktada da e, sizi destekleyenlere yalan söylemek anlamı taşıyor. Umarım belirlerler.